En sevdiğim, en sevdiğim. Bugün manyak bir gün. Çok erken uyandım. Dün gece çok çalıştık. Serap bizde kaldı. Yani hava kasvetli. Yani en sevdiğim, en sevdiğim. Şurada köprü manzarası ve karşıda köprü manzarası var. Köprü manzaralı evimiz. Yani bugün gerçekten muhteşem bir gün. Azıcık bizim şeyimizi izleyin. Bizi izleyin. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim koşuyorum. 1, 2, 3. Allah! <laughs> Şaka şaka, öyle gelir miyim? Dur. Senin ağzını yerim. Senin ağzını yerim lan. Biz kocaman bir aileyiz. İkimiz de kocamanız. <laughs> Kocaman derken bizden bahsediyorum. Oh. Yoruldum.
Ağır yaşamlar.
Hadi kalk, bugün çok işimiz var. Workshop'a gideceğiz. İkide.
Ben eve gideceğim daha.
Gitmeyeceksin, gel.
Ne yapacağım gitmeyip?
Ya benim büyük beden markam var ve sen büyük bedensin.
Ayakkabım yok.
Ha?
Ayakkabım yok.
Var, topuklu ayakkabım bizde var. Senin kombini kafadan hazırladım ben kızım.
Onu giyemem, bunu giyemem bu havada. Aynı mı giyineceğiz yoksa bu arada al.
Kalk. Hayır, kalk.
<laughs>
Kalk. Serumsu hemen bitti. <laughs> Senin var. Kalk, kahve içmem lazım bak. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. <laughs>
Nora da kalktı.
Kocam arıyor.
Durun, kocası arıyor. Dur üstüne atacağım ben.
Efendim kocam. Parlak olmayacak aşkım tight. As bakalım fotoğraf. Ay buranın haline bakın. Dün ürün çektik. Gel tayta bakalım.
Hangi taytı?
Yeni tayt. Aynısı. Aynı.
Benziyor.
Benzemiyor kanka, aynı. Ve içi şardonlu. Aldırayım mı?
Bilmiyorum ki. Kumaşı nasıl?
Şunu versene bana. Şimdi bir göstersene.
İçi şardonlu. Ha, tamam mıydı? Bak göstereyim sana.
Şarbon neden?
Benim bak bir.
Evet, okey.
O kaç bedeni?
Bak elini bir açar mısın sen?
Bu kaç beden aşkım?
Bu 2X large.
Yani small'dan 2x large.
Evet. Yok şimdi biz
Small'dan 2X large, 2X large'dan 6X.
2X large'dan 6X large olanları alalım biz.
Tamam, 2'den 6'ya kadar al aşkım. Ay, small'dan 6'ya kadar al aşkım.
Ey nazlı güzel, seni
Seni almazsam gözlerim açık gider.
gözlerim açık gider.
<laughs>
Bana ellerini ver hissettim.
Dudak izi veya dudak izi.
Hayat. Efendim aşkım, efendim, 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 efendim. Tamam süper, hemen diksin. Okey tamam, hemen istiyorum. Bir tane numune çıkarsın, anında 500 tane 1000 tane ürettirelim. Detaylı videosunu attım ya zaten sana. Ben seni seviyorum, bye bye. Tamam, eşofmanı da ürettiriyoruz. Dün Seko bana bu oyuncağı almış. Eşeklik ettim, özür dilerim. İlk sorduğum soruyu tahmin edin. Buna ne kadar verdin? Çünkü ev ayı dolu. Bir tane de o var zaten.
<laughs>
Işığı aç. Şimdi bizim akşam lansmanımız var.
Bence ben eve gideyim.
Yani Çırağan'da bir lansmana davetliyiz. Oraya gideceğiz.
Nasıl varsa.
Evet, sizi şuraya koysam.
Şey, dağınıklığa bakmayın.
Bakın ya, bir şey olmaz. Ürün çektik o kadar. Alnımızın akıyla. Tarakta.
Kusura bakma seni unutamadım.
Ma seni unutamadım. Bu benim hatam. Ne yapsam olduramadım.
Alev alev yanıyor can kafesim.
Yanıyor canım.
Kesilir nefesim seni unutamam.
Nefesim, seni unutamadım. Bu arada en sevdiğim arkadaşım kendisi, neden biliyor musunuz? Çünkü mirası geldi. Artık mirası var. Hadi go le le le. Ben şimdi bu kahve takımı giyeceğim kanka. İstiyorsan sen giy.
Bak ben yara gibiyim.
Tamam.
Gönlünde bir yara gibiyim böyle.
Ben bunları giyeceğim.
Giy.
Şunu yapma bak, kahve workshop'u, lansman. Kargolar, kahve içme, dedikodu yapma, DM cevaplama. Çok işimiz var. Sanırım. Hayır. Biz bir soyunup geleceğiz. Tamam, kabul ediyorum. Kilo aldım. Çok kilo aldım. Bir 10 kilo kadar aldım. Şöyle bir tayt, şöyle bir çorap. Üzerime bir trench coat. Bakın ne kadar kilo almışım. Kaban giyeceğim. Parfüm sıkayım. Bu kadar yeter. Çok sıkılırsam diye acaba bunu üstüme mi giysem? Yine.
Dudak izi veya dudak izi.
Bitmiyor ki. Efendim aşkım.
Şimdi çıktım taytçıdan.
Tamam. Tamam, ben hazırlanıp çıkmam lazım artık. Kargolar, onlar bunlar, akşam lansman var. Tamam, süper. Tamam. Tamam aşkım. Evet, kahvaltı yaptım kızlarla. Tamam hadi, seni seviyorum, bay bay. Tamam aşkım, seni seviyorum, bay bay. Bay bay. Kanki time. Hazırlan. Tamamdır. Gerçekten hani Dyson olmasa ben ne yapardım bilmiyorum. Dün çok kötü bir gün geçirdim bu arada. İnanılmaz kötüydü. Hem ailevi hem iş olarak. Çok güzel tecrübeler kazandım. Öyle zor bir gündü. Arabaya bindim, böyle ağlıyorum. Elimde kahve var. Böyle ne yapacağımı bilmediğim bir andaydım. Çok kötüydü. Ciddi anlamda. Neyse, geçti. En sevdiğim arkadaşım, tek dostumu aradım. O uyuyordu. Çok normal. Sabaha kadar benim işimle uğraşıyor kız. Sonra işte Elif diye bir arkadaşım var. Ona gittim. Kahve içtim. Müşterim de arkadaşı olduk falan. Sonra acile gittim. Geldim döndüm, ağrı kesici falan içtim ama boynumun tutulması asla geçmemişti. Boynum tutulmuştu. Sonra tansiyonum çok yüksekti. Sonra çok yok çok düşüktü. Sonra çok yükseldi. Bir şeyler oldu. Ondan sonra Ekotom acilindeydim. Sonra kankam geldi. Ben ağrı kesici falan yaptırdım. Sonra da eve geldim. Makyajımı yaptım. İşte hazırlandım. 100 tane yakın ürün çektim. Ama dün gerçekten <laughs> bahçede bırakıyordum yani. İnsanların arasında kalmaktan, yani iki kişinin arasında kalmaktan çok yoruldum.
Aileyle iş yapılmaz asla. Kimseye değerinden fazla, kim olursa olsun. Gerçekten şımartmayacaksın, fazlasını vermeyeceksin ki bu duruma düşmeyesin. Yani belirli dersler alıyorum. Bence 25-26'ya giriyorum. Bu yılın bitmesiyle beraber. Pardon, 27. Neyse, bu konuyu konuşmuyoruz.
Yok 32 ya.
Kanka ben 99'luyum.
Ah kolum.
Kaç oluyorum? 27 mi? Saçını düzelt.
20. Bence gayet iyi.
Modum yok falan demez. Hadi düzelt.
Yok yapmayacağım.
Ben yaparım, tamam.
Yok.
Nereye kaçıyor? Mesela hani bu evde nereye kaçabilirsin bir de?
<laughs> Gidiyoruz hadi gel.
Hayır hadi.
Yok saçım öyle dursun, eve gideceğim ya zaten.
Eve gideceksin, saçını mı toplayacaksın? Serap'la uğraşmayı çok seviyorum ya. Ne anlatıyordum?
27 yaşındasın.
Neyse. Kes sesini, 26, 25'im.
<laughs> 32.
Yani bilmiyorum, ben 20 yaşında şey diyordum, olgunlaştım, büyüdüm, ben artık koskoca 20 yaşındayım falan. Tırtmış arkadaşlar. <laughs> Yani tırt. Kanka sen kaç yaşında tam böyle bütün derslerimi al, yani tüm derslerini alamazsın tabii de. Böyle wow gerçekten şimdi büyüdüm dediğin bir şeydesin. Yaştasın. Hangi yaş? O yaş. Konuşabilsem iyi insanım.
Büyümedim ya hala.
Hayır kankacığım, bazı tecrübeleri diyorum. Çok ders aldığın hangi yaşın vardı?
Geçen sene.
Yani?
Yani kaç oluyor? <laughs> Bizim matematik.
Şu an kaç yaşındasın?
<laughs> 26 yaşım herhalde. 26 yaşındaydım.
Sen benden bir yaş büyük müsün?
Evet.
Yo, biz seninle aynıyız.
Ben senden bir yaş büyük. Abla diyeceksin bana.
Tamam.
Neden?
Abla.
Hı.
Kanka kahve workshop'una gitmiyoruz değil mi biz? Yani konuşmuyoruz ama iptal ettiğini çok iyi anladım.
Gidebiliriz.
Hayatım video falan çekeceğiz ya orada, diyorum ki.
Ne videosu çekeceğiz?
Tabii ki de workshop'a giderken video çekmeyecek miyiz?
Ben seni çekerim. Vallahi hiç bu çekilmek falan istemiyorum ben.
Gel biraz yanıma. Hadi şu saçını düzelt lütfen.
Topladım ya işte, topuz yaptım.
Tamam, aç saçını şimdi.
Açmak istemiyorum saçımı.
Sadece benim gibi fön tutacaksın.
Ulan yağmur yağıyor zaten, ıslanıp bozulacak.
Islanmayacağız biz. Neden ıslanalım? Bizim arabamız var. Bizim evimizin altında kafe var. Al hadi.
Yok ben dişlerimi fırçalayacağım.
Gel bir.
<laughs>
<sighs> İşte Serap böyle.
Annem diyor ki tapuyu getir bana.
<laughs> Hayır anne de getirmeyeceğim. Desene Emine'ye üstüne yaptım eve.
Onu geç. Dün baba tapuları yiyordu.
Senin o.
<laughs> Dedim ki anladım. <laughs> Hemen aldım çantayı yerden.
<laughs> Düşünsene baba topuları yiyormuş.
Kanka kemiriyordu çantamı. Çantamın başucuma koydum. Ben
Susamışken gönlüm aşka sevgi. Daha uzaya gitsene kanka. Bu niye durmuyor? Bu kadar haksızlık olur mu diye bir seni düşündüm.
Lütfen kucağıma. <laughs>
Ne?
Lütfen kucağıma.
Kaçarım benim yarim.
Kaçalı Meltem Ayarı çıkarmış, çok iyi ya.
Aşkım telif yerim.
Ha bak sipariş geldi. Bilmiyorum.
Hayatımda tüm kazancımı bilen, tüm işimi bilen <laughs> ikinci kişi, birinci kocam, ikinci Serap.
İyi güzel maşallah efendim. Akıyor bugün. Allah bereket versin.
Yeriz yeriz. Biz Serap'la yan yana gelince bir şeylerden mutlaka para kazanıyoruz.
Harbiden ya. Ama ayrılınca kuruduk efendim.
Yani yok. <laughs> Onda da kuruyor, bende de kuruyor.
<laughs>
Kanka senin de paran bitiyor ki.
Ya evet, lanet olsun böyle hayat.
Acaba biz beraber mi yaşasak? Şey yaparım böyle Serkan'ın amcasının iki tane karısı var. Bir ay onda kalıyor, bir ay onda kalıyor. Ama bir ay bir gün onda kalamaz, tamam mı? Acaba ben de Seko'ya mı teklif etsem? Seko bir ay.
Bu arada bence tamam diyebilir.
<laughs>
Dün bu arada bence o da şok oldu.
Evet ya biz dün bir çalışmışız.
Aslında çalışmadık.
Çalıştık kanka.
Yapmamız gerekeni yaptık.
Aynen yapmamız gerekeni yaptık, doğru söylüyorsun.
Ama yan yana olduğumuzdan kaynaklı mı bilmiyoruz ama.
Yani şöyle söyleyeyim, 44 dakikada 100 sipariş aldık.
Evet.
<laughs> Söyleyemeyeceğim bir sürü nazar boncuğu, neyse. Neyse.
Bak, o kem gözlerinizi dokundurursanız eğer, yemin ederim buradan felfenasıl gözlerimi açar size kem gönderirim.
Yeşil ha gözleri sıkıntı.
Evet, tehdit ettiğime göre doğru.
Bu arada fazla duydun. Efendim kocam.
Bir tanem ne yapıyorsun?
Makyaj.
Makyaj mı? Tamam, kargolar verildi mi?
Hayır, kargolar yapılıyor şu anda.
Tamam, hazır olanları götürsen ben.
Hani elemanımız yok ya.
Tamam biliyorum, tamam ben vereceğim de ondan sonrası.
Ben seni seviyorum aşkım. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Veya dudak izi.
Kanka ya. Getirsene. Aynı anda nasıl arayabiliyor ya beni?
Ne bileyim ben.
Ha, Miray arıyormuş. Efendim Miray.
Emine sende siyah ceket var ya, oversize kısa uzun kollu.
Evet.
Ondan large var değil mi sende? Getirebilir misin gelirken, eksik çünkü burada yok.
Var.
Sende var iki tane. Tamam.
Okay.
Tamam hadi bye.
Bye. Kaç tane kargo hazır?
Ben saymadım ki şu an. Sayayım mı?
Mesela 3 mü?
Yok hayır.
<laughs> Kaç?
25 tane falan.
Oo.
Oo.
<laughs> Gelirken sana içecek almamı ister misin?
Evet.
Ice latte falan.
Yo yo istemem, teşekkür ederim. Ama kahve olabilir ya Emine, pardon kahve olabilir.
Ne kahvesi kızım?
Elimden ne gelsin be baba.
Söyle.
Ice latte, ice latte.
E kızım ice latte dedim, yok dedin ya.
Tamam. Şimdi dedim ayılmam lazım.
Ice latte ile mi ayılacaksın?
Kahve işte sonuçta.
0.5'lik kahve.
Evet.
Oh my goodness.
Tamam.
Tamam.
Hadi kapat. Hadi bye.
Bye. Miray. Neyse kapattı. Miray.
Efendim.
Sen kapatamazsın, ben kapatırım. Hadi bay bay.
Özür dilerim.
<laughs> Hadi bay bay.
Bay bay.
Miray ya.
Ne olmuş?
Miray dedi ki hadi kapatıyorum hadi. Yaptı böyle, dedim ki sen kapatamazsın, ben kapatırım. <laughs> Böyle bir ay özür dilerim. <clears throat> Yağmurlu havada ak giysem ne olur? Bu arada böyle oldum.
Islanır.
Yani gayet okeyim. Yerlere falan bakmayın. Yani şu anda önceliklerim farklı. Görün. Şu anda önceliklerim farklı. O yüzden maalesef. Telefon şarjı yok.
Niye takmadın gece?
Hatırlamıyorum. Gece neredeydim onu bile bilmiyorum. Kocamın yatağındaydım.
Yanımda.
Prada mı gerçekten?
Burada.
Hep <laughs> Baba dışarı. Go. Go. Görmeniz lazım. Var ya mahvoldu. Sırf ben böyle oldu diye, yani bu renk oldu diye zaten yeni New Balance almıştım ve bunları böyle kullanmayacaktım. Yağmurda giydiğim için böyle oldular. Ve gerçekten bu pahalı bir ayakkabı yani bence. 10.000 küsür lira. Bir spor ayakkabı. Ve benim bundan 3 tane var. Zaten Seko bana doğum günümde Golden Goose almış.
Şarjın yanına alır mısın?
2025 yeni kreaksiyonuymuş.
Ya bak bak.
Ne oldu? Her yere işiyor.
Orada senin bezin yok mudur?
Neyse. Şimdi Miu Miu gözümü taktım. Bugüne Miu Miu gider çünkü yani. Şimdi yüzüklerimi takacağım. Şöyle kuyumcu, kuyumcu. Bu Ajda'nın zaten. Kuyumcu ve Guess. Ben bağları... Ay ezan okun. Gül yağı damlatmadan dışarı çıkmam. Şu saçınızı örün diyen abla var ya. İşine baksın. Siz ne yapın biliyor musunuz? Dışarı çıkmadan önce gül yağı sürün. Kulaklarınızın arkasına ve kalanları böyle bileğinize. Sonra bana teşekkür edeceksiniz.
Hadi bak. Baba.
No. Geç kanka sen. No baba. Evet. Tamam 10 lira düşebiliyoruz. Peki açık maliyet ne verdi? Açık maliyet ne? Hayır açık maliyet. Hayır aşkım kumaş bu kadar, bu bu kadar, benim koyduğum komisyon bu kadar, makine ücreti bu kadar, şu bu kadar, gel kanka, şu şu kadar, bu bu kadar diye.
Ne oldu?
At bana irsale yazdıysa. Tamam. Ben de şimdi aşağı iniyorum aşkım. Tamam aşkım. Tamam bir tanem, seni severim, bye bye. <laughs> Bay bay aşkım.
Çok yedim herhalde, uykum geldi. Çok güzel yapmışsın ha.
Bu bizim yangın asansörümüz Serap'la bizim, burası aşk yuvamız.
Öpsene.
Editçi buraya editle. Hayır. Hayır kanka öyle değil.
Kanka Serkan abi döver, ne yapayım? <laughs>
Editçi buraya editle.
Öperim ben. <laughs>
Kanka zaten öpmeyecektim. Editleyeceğim orayı. Ne oluyor? Ha?
Şeniyoruz.
Editçi buraya editle. Ya bırak ya. Bu kızın içinde zerre bir seksüellik yok. Bana bile yapamıyorsan sende sorun var kanka.
Gülüye kokuyor. Dur gel buraya. <laughs>
Kankam beni dudağımdan öpemezmiş. Pismişim ben.
Ben bir şey demedim. <laughs>
<laughs> Şey ama benim aniden... <laughs> Eksi bir mi burası? Evet.
Hamama gidelim ya.
Ya ben... Bizim evde hamam var bu arada.
Masaj istiyorum. Gitmek istiyorum.
Düşünsene burada kalmış oluyoruz kanka. Sonra zombiler istila ediyor burayı. Kolay gelsin.
Aa, şey mi yapsak? Otoparktan inelim. Islanmayalım.
Hadi ne?
Bize bir şey basarsanız otoparktan inelim.
Asansör gelsin, hemen geliyorum.
Tamam.
Sonuç.
Kameramla beraber ıslanmaya karar verdik. Umarım su geçirmiyordur.
Denemiş olur.
Hı.
Osmo Pocket.
Osmo Pocket. Kankam hiç konuşmuyor.
Ne haber? Aranızda benim gibi aşk acısı çeken var mı?
Sen aşk acısı falan çekmiyorsun ya. Burayı asla atmam ki.
Olsun ya. <laughs>
Olumsuz cümle yok. Şimdi ben sana güzel bir kahve ısmarlayacağım.
Ben kahve sevmem ki.
Evet biliyorum. Zaten kahve sevmeyen insan nasıl olur bilmiyorum ama kahve içmiyor. Menüdeki en antik kuntik şey içiyor.
Aynen onu diyecektim.
Limonatayla sütü karıştırıp veriyorlar buna, bu böyle.
Altın limonata.
I love it diyor.
<laughs> Ama deneyin, güzel, vallahi güzel ya.
Limonatayla süt mü?
Allah belamı versin, güzel.
Allah niye belanı veriyor? Serapcığım cümlelerine dikkat et.
Güzel ama çirkin olsa deme. Sanmışken <laughs> benim Max yağdı.
Hadi biz şimdi kahve içelim, açarız size. Yine telefonum çalıyor. Tın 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 tın.
Çok güzel yer var.
Şöyle yağmura karşı kahvemi yudumluyorum. Kahvem bitti. Aklıma siz geldiniz. Sizi bir açayım dedim. Yani Serap burada şimdi iPad'de, ben telefondayım. Diğer telefondayız. Evet, Miroş'umuz da geldi şimdi. Miroş da bize yeni taytların şeyini gösterecek. Numunesini gösterecek. Ver aşkım bana.
Boy kilo nedir bunun?
Ama iş çok güzel. Aşkım selam. Çırağan'dayız. Lansmana geldim. Büyük kapıdan gireceğim. Şimdi Serkan önümde arabayı park ediyor. Bu arada bir tane story çekeyim. Şöyle. Bugün influencer günüm. Çektim. Şimdi yürüyorum. <laughs> Altıma işeyeceğim. Ay ezan okunuyor, öyle şeyler söylemem. Terbiyesiz miyim ben? Şimdi şuranın da bir storiesini çekeyim. Çektim. Bu arada makyajım nasıl olmuştur? Flash açayım da kendime göstereyim size. Şöyle. Ay. Çok oldu bu. Çok güzel bir elbise giydim. Ama gerçekten altıma işeyeceğim yani şimdi. Şimdi lansmana doğru yürüyorum. Çırağan çok güzel bir yer ya. Bayılıyorum buraya. Doğum günümde de buraya gelmiştik. <coughs> Kolay gelsin. Burada benim ayakkabım kayabilir. Yok, kolundan tutsam yeterli.
Ha, bu arada Serkan'layız. Serkan da burada. Yani bizim beraber ilk lansmanımız olabilir.
İlk lansman ya. Yok ikinci.
Bu arada <laughs> Polina'yı gördüm şu anda. Evde sadece onun vloglarını <laughs> izliyorum. Çok tatlıymış. Ay ne kadar minik. Instagram'da daha büyük görünüyor. Bayağı minikmiş. Şimdi şu kapıdan gireceğiz muhtemelen. Şuradan. Çok ışık var, gösteremiyorum. Kameram dönmedi, ters döndü. Tabii ki de lansmana gelen erkekler iş başında <laughs> fotoğraf çekiyorlar. Ben de biraz kalırım, sonra hemen çıkarım. Çünkü hiçbir şey yemedim.
Evet.
Biraz bir şeyler yemem lazım. Başım dolanıyor. Ve çok çişim var.
Bir lavaboya gideriz ama.
Evet. Şimdi kapatıyorum, sizi açacağım, tamam mı?
Ondan sonra şey yapalım.
Evet. Şimdi lansman alanımızdayız. Size birazcık buraya çekeyim. Yani çok tatlı bir alan. Çok güzel olmuş. Çok sevdim. Okey, gel. İnsan içine karışalım. Çok tatlı olmuş burası gerçekten. Yani <laughs> bayıldım.
Çok kalabalık.
Yo, aslında az bile bence.
Bilmiyorum ama bana etrafı.
Evet, size etrafı çekeyim. Çok influencer yok. Yani ben tanıdığım yok. Şeyi gördüm sadece. Sena'yı gördüm. Ha, Sena'yı gördüm. Poline'yi gördüm. Bir de bize şıklık demişlerdi ama sanıyorum ki ben abiyeyle gelmişim. <laughs> Bu arada elbisemi göstereyim size. Şöyle şuraları tüylü bir elbise. Zaten detay çok yavaşsınız. Detaylı bir şekilde gösteririm. Serkan da böyle.
Kombinim nasıl?
Biz bence çok okeyiz.
Bir şey diyeyim.
Yan yana dur.
Şey gibi durmuyor bir tane benim kombinim değil mi?
Bak gel uzaktan bizi gösterelim. Ama aşağı inmez ki. Doğru inmez.
Şöyle bir ben senin kombini göstereyim, sen de benim kombinimi göster. O zaman ver bana senin 15 Pro Max'i çekeyim ben.
Utandım. Kolum uyuşuyor.
Normaldir, normaldir, normaldir. Sen şeyi ver bana.
Aa evet, beni şimdi burada. Şimdi ben bir foto çekeyim. Sonra geleyim. Evet, şimdi işte asıl yere giriyorum. Bilmiyorum ne göreceğimi.
Gir bakalım. Geç bakayım, seni de çekeyim ben. Geç.
Kapatıyorum, video çekeyim.
Sağa sola ayna lazım.
Gelmiyor.
Güzelim. Güzelim. Elimde kamerayla geziyorum şu an. Söyleyeyim mi? Bu insanı sakat eder.
Lütfen bir şeyler atıştıralım.
Olur olur. Bu insanı... Dur etrafı çekeyim ben. Tamam geçelim.
Burada yemek yemiyorduk. Bir de ne göreyim? Aşkım selam. Ben sizi dün lansmanda bıraktım çünkü benim inanılmaz bir tansiyonum düştü. Bir başım döndü, bir başım böyle tuhaflaştı yani. <sighs> Dedim ki kusacağım sanırım, tuvalete gittim. Meğer anksiyete geçiriyormuşum. Yani bence öyle. Bugün de <sighs> geç uyandım. Biraz evde kendimle vakit geçireyim istedim. Bobo da arkada havlıyor. Gerçekten çok sıkıldım, çok bunaldım.
Baba. Mamam var, suyum var, her şeyim var.
Bu arada fark ettiniz mi?
Öyle ses çıkarmaları kabul etmiyorum.
Kahkül kestim. Az önce kahkül kestim. Kamerayı açtım. Dedim ki bir kapanış çekeyim sizin için. Yani çok bir şey çekemedim. Kusuruma bakmayın lütfen ama merak etmeyin. 2 günlük bir tatile çıkacağız. O zaman bol bol çekeceğiz size video.